Banyodaki eşyalarımı topluyordum da birkaç şeye ihtiyacım var. Dışarı çıkmam lazım.
Daha önce de söylemiştim. Ökkeş abiye ver, o halleder.
Ya ben de daha önce söyledim. Veremem.
Neden?
Kendimden büyük birinden bir şey isteyemem ben.
Tamam. Nazan'a ver o zaman. O verir.
Ya veremem diyorum. Kendim çıkar alırım daha iyi.
Hayır, almayacaksın. Götürüp mutfağa bırak o zaman.
Ömer Bey, Demir Bey geldi çalışma odasında.
Tamam, geliyorum. Ha Nazan. Bunu Ökkeş abiye ver alsın.
Tabii Ömer Bey.
Ben çalışma odasındayım.
Seni dinliyorum Ömer. Mesele iş değilse nedir?
Zehra.
Toparlayamadı hala değil mi? Hiç kolay değil Ömer.
Mesele o değil. Yani o da var tabii ama ailesinin düzeni alt üst oldu. Onun aklı da babasıyla kardeşinde. E tabii kafası orada olduğu için buradaki durumu da riske sokuyor.
Yani normal değil mi? Yaşadığı bunca şeyden sonra etkilenmemesi tuhaf olurdu.
Atlatabilecek mi bilmiyorum. Elimden geleni yapıyorum. Ama yetmiyor. Sanırım ailesinin de sıkıntıları var.
Babası marangozdu değil mi?
Evet öyle. Ama işleri de sıkıntılı.
Aslında dolaylı olarak yardım edebilirsin Ömer.
Tabii. Ama asla bilmeyecek. Öğrenmemesi için elimizden geleni yapmamız lazım. Babasına yaptıklarımızdan asla haberi olmamalı. Babasına yaptıklarımızdan asla haberi olmamalı. Babasına yaptıklarımızdan asla haberi olmamalı. Babasına yaptıklarımızdan asla haberi olmamalı.
Babam mı?
Neyden haberim olmayacakmış benim? Ne oluyor?